Bugün konumuz milyonları ilgilendiren asgari ücret arkadaşlar. Ekonomistler asgari ücret konusunda genelde ayrışmış durumda. Asgari ücret zamının yıl sonu enflasyonuna göre mi, işte hedef enflasyona göre mi yapılacağı tartışılıyor. Piyasalarda 2024'ün yıl sonu enflasyon beklentisi %45 civarına geldi artık. Merkez Bankası'nın Ekim ayı anketine göre piyasa anketörlerinin yıl sonu enflasyon beklentisi de %44.1'e kadar yükseldi. Merkez Bankası bu yıl sonu enflasyon hedefini %38 olarak açıklamıştı biliyorsunuz. İşte üst bant ise %32 olarak belirlenmişti. Ekonomistlerin beklentileri aşan Eylül ayı enflasyon verisiyle bu hedefin üzerine çıkabileceği yönünde görüş belirtti biliyorsunuz. 2025 Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası enflasyon hedefi de %14 olarak belirlenmişti. Hedef enflasyonun üst sınırı ise 2025'te %21 olarak açıklandı arkadaşlar. Bunları niye anlatıyorum? Çünkü asgari ücreti hesaplarken bunlardan hangisi kullanılacağı tam olarak belli değil. Şimdi size tüm verileri tek tek vereceğim. Hangisine göre kaç paraya denk gelecek bunun üzerinde konuşacağız. Merkez Bankası dediğim gibi 2024 %38 hedef, üst sınır olarak %42, alt nokta olarak da %34 olarak belirledi. 2025 için ise %14 hedef, üst sınır olarak ise %21 belirledi. Orta vadeli programa göre ise enflasyon hedefi 2024'te %41,5, 2025'te ise %17,6 olarak belirlendi arkadaşlar. Orta vadeli 2025 enflasyon hedefi olan %17,5'a göre zam yapılırsa 19.975 TL'ye geliyor. Bu yıl sonu olan 2024'ün orta vadeli programın hedefine göre hesaplanırsa ise 24.000 lira civarına geliyor arkadaşlar. Merkez Bankası'nın %38'lik hedefine göre hesaplanırsa 23.460 TL oluyor. Merkez Bankası'nın 2025 hedefi olan %14'e göre zam yapılırsa 19.380 lirada kalıyor. 2025'in üst bandı olan %21'e göre zam yapılırsa 20.570 lira oluyor. Piyasanın beklentisi olan %45 yıl sonu enflasyona göre zam olursa ise 24.650 TL olarak belirlenecek olarak gözüküyor. Burada pek çok senaryo var. Hangisini ele alacaklarını bilmiyoruz ancak işte 2025 hedeflerine göre yapılırsa biraz çalışana göre zulüm olur. En doğru olanı bu yıl yıl sonu enflasyonu üzerine refah payı koyularak yapılmasıdır diye düşünüyorum. Ancak işte enflasyonu daha sınırlı tutabilmek için işte insanların cebine giren parayı azaltırsak alışveriş azalır. Bu da enflasyona faydası olur gibi düşünülerek 2025 hedefleri üzerinden bir zam yapılabilir. Daha önceki başka bir videomda ise orta yol bulunabileceğini, hedefler ve gerçekleşenini toplanıp ikiye bölünerek bir zam yapılabileceğini de anlatmıştım. Tüm şu anda senaryolar var. Dediğim gibi 19.600 lira ile 23.000 lira civarı arası, pardon 24.650 lira arasında bir segmentte farklı farklı fiyatlar şu anda konuşuluyor. Hangisi olacağını göreceğiz. Hepimiz için hayırlısı olsun diyelim şimdiden. Hakkımızda hayırlısı olsun. Yani sadece asgari ücretleri etkilemiyor biliyorsunuz. Tüm piyasayı etkiliyor. Piyasalarda da özel şirketlerin asgari ücretin daha altında zam yapılacağı konuşuluyor genelde. Hep beraber göreceğiz. 2025 biraz daha zorlu geçecek gibi gözüküyor umarım. Yanılırız. Dediğim gibi bakalım hangi senaryo olacak. Biz de merak içindeyiz. İyi günler.